Bugün yine Hatay'ımızdayız. Şu anda bulunduğumuz yer ise Emek Aksaray mahallemiz. Mahallemiz depremde çok büyük bir yıkım yaşadı. Öyle ki enkazlar kalktıktan sonra burada yaşayan vatandaşlarımız bölgeye geldiklerinde eski evlerinin yerini dahi bulmakta zorlanıyorlardı. Ben o günleri burada milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla birlikte yaşamış biri olarak şunu büyük bir gönül huzuruyla ifade etmek isterim ki o hüzünle baktığımız yerleri şimdi sağlam, huzurlu ve güvenli yuvalarla doldurduk. Emek mahallemizin eski ve yeni hali. altı bin konutuyla, burada altı yüz altmış beş iş yeriyle, sosyal donatılarıyla, parklarıyla, bahçeleriyle modern bir mahalleye dönüştü. İşte bu bizim emeğimiz. İşte bu alın terinin, buradaki çalışmanın, gayretin ürünü. O gün enkazların arasından çıkan umut bugün yeşerdi, filizlendi, büyük bir çınara dönüştü ve burada konutlarımız, binalarımız yükseldi. Saatte yirmi üç, günde beş yüz elli konut üreterek dünyada eşi benzeri görülmemiş bir inşa seferberliğini yürüttük. Hatay özelinde de bugüne kadar doksan sekiz bin konutumuzu, iş yerimizi milletimize teslim ettik. Hatay Kumlu'da Türkiye'nin ilk kırsal uydu kentini kurduk. Bu da çok önemli. Hem kırsal kalkınmayı sağlamak, hem istihdamı, hem üretimi, yerelde de Hataylıların huzurla, mutlulukla yaşayacakları yeni bir uydu kenti Hatay'ımıza armağan ettik. Bu ay sonunda Hatay'da yüz elli üç bin konutumuzu tamamını burada A F Z'de kardeşlerimize teslim etmiş olacak ve buradaki sözümüzü tamamen yerine getirmiş olacağız. Hemen ardından da yirmi yedi Aralık'ta Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle o gün altı Şubat sabahı burada olan tüm kardeşlerimizle, buraya destek olan seksen altı milyon Türkiye ile birlikte inşallah büyük bir coşkuyla yıl sonu hedefimiz olan dört yüz elli üç bin konutumuzdan daha da fazlasını burada hak sahiplerine teslim ediyor olacağız. Biz bu başarıyı sadece konutlarla sınırlı tutmuyor, aynı zamanda burada sosyal, kültürel ve tarihi alanlarda da aynı hızla ilerlemeye gayret gösteriyoruz. Çünkü biz bu şehrin yüzyıllar ötesinden gelen zenginliklerinin farkındayız ve bu zenginlikleri muhafaza ederek Hatay'ımıza çok daha müreffeh bir geleceği inşallah hep birlikte inşa etmiş olacağız. Bildiğiniz gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde başlattığımız yüzyılın en büyük sosyal konut projesi kapsamında beş yüz bin sosyal konut projesini hayata geçirdik.
Milletimiz de projemize inandı, güvendi, hükümetine ve liderine sonsuz destek verdi. Ve on Kasım'da başlayan başvurularımızda şu anda beş milyon dört yüz kırk bin sayısına ulaştık. İlk kuralları inşallah yirmi dokuz Aralık'ta çekeceğiz ve evlerimizin yapımında hızlı bir şekilde deprem bölgesinde altı yüz bin konutu nasıl inşasını başlattıysak beş yüz bin sosyal konut projemizi de aynı anlayışla, aynı kararlılıkla yürüteceğiz. Tabii bu proje kapsamında deprem bölgesindeki illerimizi ayrıcalıklı tutarak bu illerimize daha fazla kontenjan ayırdık. Hatay'ımızın on beş ilçesinde de tam on üç bin iki yüz seksen dokuz sosyal konut inşa ediyoruz. Hatay'da ev sahibi olmayan vatandaşlarımıza huzurlu yuvalar kazandıracağız. Artık tüm dünya şu gerçeği görmüş ve kabul etmiştir. Deprem bölgesinde dünyanın en hızlı ve en büyük konut seferberliği tamamlanmıştır. Türkiye deprem bölgesinde tek kelimeyle destan yazmıştır. Bunu da güçlü bir liderlik, stratejik bir vizyon ve yüksek bir gayret sayesinde başarmıştır. Sayılı günler sonra çalışmalarımızı tamamlayacağız ve on bir ilimiz Türkiye yüzyılının şehircilik vizyonunu en güzel şekilde temsil eden, iklim dostu ve dirençli şehirler olarak geleceğe emin adımlarla yürüyecek şehirler olacaktır. Biz de Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde aziz milletimize hizmet etmeye durmadan, yorulmadan devam edeceğiz. Rabbim birliğimizi ve beraberliğimizi daim eylesin diyorum.
Amin.
Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun. Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun Sayın Bakanım. Elinize sağlık.
Bundan sonraki vatandaşımızın gelen taleplerini Büyükşehir Belediye'mizle, ilçe belediyelerimizle birlikte kentsel dönüşüm kapsamında değerlendireceğiz. Ya yürümez de buradan araca binen, şuradan meclis binası.
Karga kuşu misali küllerimizden yeniden doğacağız derken şaka yapmıyorduk bakanım.